Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Size çiçek taksiden söz ederse sakın şaşırmayın.
Başbakan Tansu Çiller dar gelirlilerin gönlünü alma operasyonu.
Otel sahibi olmaktan hoşlandım. Sessiz, güzel bir hayat.
Sıdıka yavrum, anasının kuzusu, ne oldu çocuğum, bir problem mi var? Sıdıkacığım ne oldu kız? Ay vuruldun mu ha? Söyle bakayım ne oldu? Sıdıka hamile misin yoksa? Kız fare mi gördü Sıdıka ha? Çocuğum bak ne maksatla bağırıyorsun Sıdıka ha? Bana bak, cevap ver anneye. Sıdıka. Kız suratçığına bak şunun ha. Boyun damarları böyle fırlamış yerinden. İyi misin Sıdıka? Ay. Ay. Ben de fena oluyorum.
Anne fena filan olma, tamam, bir şeyim yok. Ay, üstümdeki stresi atmak için bağırıyorum anneciğim, rahatlıyorum öyle, anladın mı? Bünyeye zararlı.
Yırtarım kız ben senin o bünyeni. Meğer karı stres atıyormuş. Ben de bir şey oldu sandım ya. Ay, korkudan küçük tansiyonum 12'ye fırladı bak.
Ya anne ya. Ya bağırırken insanın suratına bakmasana öyle. Çok affedersin ama öküzün sirene baktığı gibi. Ya ancak rahatlıyorum anneciğim.
Ay evladım, seninkisi bünyede, bizimkisi bal kabağı mı ha? Benim öz kızım böyle etinden et koparır gibi hay hay haykırırken ne yapmamı istiyorsun? Hı? Bak parke taşı mı bu ha? Ana kalbi ana. Yani sen burada ciyaklarken ben de stres oluyorum haliyle bak. Gene büyük tansiyonum 23'e çıktı.
Kız anne sen de bağır o zaman. Vallahi bak çok iyi geliyor. Bizim gibileri ancak bu kurtarır böyle.
Nasıl bizim gibiler diye böyle sınıflara ayırıyorsun sen toplumu ha? Ne farkımız var bizim öbürlerinden?
Ben sana sayayım. Bizim öyle stres atmak için böyle 20 günlüğüne kaçacağımız bir devre mülkümüz yok, tamam mı? Dağ evimizde böyle jacuzzi'li havuzumuz, mini saunamız, masörümüz yok.
Kız gazeteden kuponla stres bileziği aldık ya. Yani iş adamları gibi böyle yoğun çalışıp yoğun bir strese girmiyorsun herhalde Sıdıka. Yani şurada ne olacak ki senin stresinden salak?
Bana bak, o stres bileziği, cep masörü, ondan sonra gerilim minderi, yok efendim stres misketi, yatıştıran vatka, okşayan astar, sakinleştirici toka filan. Onların hepsi hikaye, tamam mı? Benim bileğime taktığım bilezik beni niye sakinleştirsin ki?
Akvaryum var ya bu içine tükürdüğümün evinde. Ha? Ona bak bak rahatla işte. Ha?
Ama bu balıklar da problemli zaten. Gerilip gerilip akvaryum camına kafa atıyorlar. Şehirdeki stres bütün mahlukatı etkiliyor anne. Kirlilik, gürültü, cinnet. Elin balığı senden benden önce yemiş kafayı. Bak mesela Nalan de evde ipek böceği besleyip böyle kozacılık yapıyorlardı amatör olarak. Onun böcekleri de yemişler kafayı. Böyle diyor ki kozaların içine ipek yerine sümükle dolduruyorlarmış. Nalan artık ipek falan kalmadı, hepsinin üstüne frit sıkacağım diyor.
Sıdıka elin ipek böceğini acıyıp da böyle eve falan getirmeye kalkma sakın. Seninkisi can sıkıntısından boş oturuyorsun onun için. Azıcık ev işi yap bakalım hadi kalk yerleri falan sil süpür çabuk.
Hay güleyim bari, bana ev işi falan deme, tamam mı? Evi silip süpürmeyi bırak, böyle dikiş kutusundaki bütün iğnelere iplik geçirmeye kadar yapmadığım iş kalmadı anne. Hatta o kadar ki böyle önümüzdeki 10 yıl boyunca asla iğneye iplik geçirmek gibi bir sorunumuz olmayacak.
Yapma! Yapma Sıdıka. Ay sinirini hoplatma insanın, Allah kahretmesin seni. Kız küçük tansiyonum büyüdü senin yüzünden. Şekerim arttı. Adrenalin seviyem yükseldi. <laughs> Bütün adalelerim geriliyor Sıdıka. Aslında anladım ben senin derdini. Bütün bunların hepsi numara Sıdıka.
Ha?
Birazdan anne ben şu aile çay bahçesine şöyle bir gideyim, iki yeşillik göreyim, biraz temiz hava alayım, şöyle sakinler rahatlarım diyeceksin. Bütün ciyaklamaların o aile çay bahçesinde oğlanlarla kesişmek.
Dışarı çıkmak falan yok Sıdıka, bak gözüm üstünde.
Sen öyle san. Manyak mıyım oraya gidip ben mağdur olacağım be? Oralarda ya şehit olursun ya da şahit. Gidip böyle bir sandalyeye ilişir ilişmez at hırsızı bir herif gelip çay istiyor mu abla diyor. Mecbursun. Atmış oraya boktan iki tane plastik sandalye, yazmış oraya bir de çay bahçesi diye. Böyle karbonatlı zıkkım gibi çaya 100.000 lira istiyor. Ağzını açacak olsan gört diye yırtar. <laughs> Böyle yazık, çocuğun bir tanesi 100.000 liraya çay mı olur diyecek oldu. Ulan artist misin lan sen diye bir giriştiler çocuğa. <laughs> Daha o şoku atlatamadan böyle kokoreççi kağıt helvacıyı kovalamaya başladı. Meğer yer kavgasıymış. Derken böyle arabasının bagajını açmış. Adamlardan iki tanesi bagajda böyle mangal yapmaya çalışıyorlar. Ne bakıyorsun lan kavgasına giriştiler. Ondan sonra biri diğerinin kulağına köz halinde kömür yapıştırdı.
Gitmeseydin sen de Sıdıka, hem erkek kaynıyor diyorsun hem de gitmek için bin türlü oyun çeviriyorsun.
Ya çay bahçesine falan gitmek isteyen yok diyoruz sana 2 saattir be. Hayvanat bahçesi, sırtlan kafesi daha rahatlatıcıdır. Ay bu şehir haram bize ya. Hadi gel birlikte bağıralım, rahatlarız ha.
Ne? Yeter, sus! Aa, manyaklaşma Sıdıka.
Of.
Konuyu komşuyu başıma toplayacaksın kız. Aa, haber programları kapıya üşüşecekler.
Bana ne, bağıracağım işte.
Bağırma, bağıracağını bağırdın kız, yeter. Sus!
Son bir kez daha bağırayım, bitiyor, tamam mı?
Bana bak, yorgan içine gir, edebinle bağır.
Niyeymiş? Canımın istediği gibi bağırırım, tamam mı? Stresliyim. Yüksek gerilim hattı gibi hissediyorum kendimi.
İyi, git elektrik üret o zaman. Bak böyle gürültü yapma, kirlilik oluyor Sıdıka. Tamam mı? Yorul, bez, bağır, ev işi yap. Yani halter falan kaldır. Stres yapacak zamanın kalmasın, tamam mı? Bak son bir defa bağırmana izin veriyorum, hadi. Ay, ay işte kalk kız, telefona bak çabuk. Söyledim sana, duyar duymaz ararlar, peşimize takılırlar, bu haber programları canlı yayına bağlanırlar diye işte.
Saçmalama anne ya, evhamlanma.
Buldular.
Nereden haberler olacak hemen? Üf, yürü yürü. Ay, kim acaba? Alo.
Kız ocakta yemeğin falan vardı, atlat hepsini.
Alo, buyurun, sizi dinliyorum.
Heh. Kız bana bak, inkar et, belge iste, belge.
Aa, evet anlıyorum. Peki kendisine ileteceğim. Hı hı. İyi günler.
Ay kim bir Sıdıka ne istiyormuş?
<laughs> Londra'dan Sayın Abidin Çakıcı aradı. Sıdıka bu öğleden sonra sinemaya gitsin, Evita filmini izlesin. Yoksa kötü olur dedi.
Ay güleyim bari.
Vallahi hiç tavsiye etmem. Hatırlı bir kişi araya girmiş. Yani Sıdıka sinemaya gitsin diye araya Sayın Çakıcı'yı soktuğuna göre kesin gitmem lazım. Vallahi seni ayağından vurdurturlar, hiç karışmam.
Ay biraz daha güleyim bari.
Ortada gülünecek bir şey göremiyorum anne. Mafya babası bu, tamam mı? Bir telefonu bile yeter. Şarkıcı, gazeteci, bürokrat vuramadıkları adam yok ha. Ne cesaretle gülüyorsun kız? Ayağından vazgeçtin herhalde.
Ay yok kız, ona gülmüyorum. <laughs> Deminden beri aklımda bir şey var, sana söylemeyi unuttum Sıdıka. Ay seni de Tupamaro gerillaları aradı kız.
Hı?
Ya dedi ki yani otursun oturduğu yerde kırsın bacağını, hiçbir yere çıkmasın diye mesaj yolladılar ha. Ha aldın mı cevabını?
Pentagon rica etti bak. Sayın Clinton sabah kahvaltıya gelecek.
Bana bak sen azdın Sıdıka ha, aptal şey.
Oh. Yapmasana be. <laughs> Ne var? Kötü bir şey mi söyledik?
Kızım biz de yazdık sinemaya, çay bahçesine gitmek için zamanında annemize yalanlar uydurduk ama ben hiçbir zaman anneme böyle senin gibi Gestapo aradı, İsmet İnönü araya girdi, çay bahçesine gitmem lazım anne diye yalanlar söylemedim Sıdıka.
O senin zamanında öyleymiş. Ne haber? Globalleştik şimdi. Küresel olduk. Bak şimdi. Kürenin burasından buraya böyle cep telefonuyla adam vuruyorlar. Ne haber? Türkiye belli mesafeler kaydetti hanım.
Ay Allah Allah Sıdıka Hanım. Globalleştik yok mesafe kaydettik diye kelime oyunları yap bakalım sen bana. Kız rol yapıyorsun işte, ben teminden beri söylüyorum. Öyle stres falan bahane. Ne çıktı ortaya?
<laughs> Aman kızma be anne. Aman öyle telefon çalınca aklıma geldi, öylesine söyledim. Ama sinemaya gitmek istediğim ayrı bir gerçek. Bak şimdi çıksam 14.30 matinesine yetişirim. <laughs>
Otur oturduğun yerde Sıdıka, hiçbir yere çıkmıyorsun. Aç televizyonu bak, ev sineması.
Ya şu an televizyon sabah şekerleri tarafından işgal edilmiş durumda. Hem benim izlemek istediğim film bir tek sinemada oynuyor.
Öyle mi? E ne yapalım sinemada oynuyorsa? Yani günün birinde mutlaka televizyonda da oynar Sıdıka. O zaman seyredersin çocuğum, tamam mı?
Ya televizyonda yayınlanmasını beklemek için ömrüm yetmeyebilir, tamam mı? Tut ki yetti. O zamana kadar çoktan evlenmiş olurum ben. Ya filmin yayınlandığı saatte başka bir kanalda televole varsa beyim onu seyretmek ister, film de kaçar gider.
Ya. Beyine söylersin, rica edeceğim dersin. O zaman ortaklaşa filmi seyredersiniz.
Ne malum izin vereceğim he? Adam yorgun argın işten dönmüş. 40 yılda bir televizyonda seyretmek istediği bir program var ha? Ay boşu boşuna rahatını kaçırmayalım şimdi. Bak, fırsat varken ben gidip seyredeyim filmi.
Olmaz. Otur televole seyret.
Ya niye seyredecekmişim ki televoleyi? Ben onun gibi futbol manyağı değilim ki.
Manyak yahut değil. Aa, madem senin beyin televole seyretmek istiyor, onunla oturup seyredeceksin Sıdıka. Bak ben bile bu yaşa geldim, her hafta oturup babanla seyrediyorum kız.
Sorularımıza yanıt vermesini bekledik ancak yanıt vermedi.
Madem öyle bir seferde oturup o benimle bir şey seyretsin. Açalım işte şu filmi.
Yapma Sıdıka, bak sinirlenecek adam ha.
Yanılıyorsun. Sergilenen bir tek şey var, o da senin Türkiye'nin en büyük kanserinde dün akşam çıkan yangın gece saat 2 sıralarında.
Sinirlenir tabii anne. O kadar söylüyoruz sana. Filmle televole aynı saate denk düşüyor.
Sen şimdi bu sinemaya gitmeme izin vermezsen bugün ilerideki aile saadetime büyük bir çomak sokmuş olacaksın.
Benim bir şey yaptığım yok Sıdıka, tamam mı? Huysuzluğu sen yapıyorsun yani. Otur şurada televizyon seyret kız.
Tamam, bey mey yok artık, tamam mı? Bugün ve kendim için söylüyorum. Yaşıtlarım gibi ben de arada bir dışarı çıkmak ve sinemaya gitmek istiyorum.
E madem öyle evlenmeseydin erken yaşta Sıdıka.
Hı?
Ha? Artık yaşıtları falan deyip durma.
Anne kapattı konuyu diyorum sana, tamam mı? Tekrar geri dönmeyelim.
Kalk kız, işimi falan yap biraz adama. Bak televoleyi seyrettirmedin, canı sıkılmıştır şimdi herifin. Ay gönlünü falan al yani böyle, yoksa gözü dışarıya kayar kız. Ay cilve işve falan yap böyle birazcık. Ha? Eve bağlı adamı.
Ha, anlaşıldı anlaşıldı. Diyaloğun bittiği yerde deli taklidi yapmaya başladı gene kadın. Sayın Abidin Çakıcı seni ayağından vursun da gör gününü.
Ay çocuğum kusura bakma biraz şeydir de. <laughs>
Aman be, aman be. Allah Allah.
Anne, ben maça gidiyorum. Gece 11 gibi gelirim ha. Aa! Ne oluyor be kadın? Niye terlik atıyorsun?
Sen Allah kahretmesin seni ha? Ne bu halin kız? Ha ne bu halin kız?
Ya ne kızı be anne, benim ben bak Samim. Tanımadın mı?
Yürü lan, yürü lan, temizle şurası suratını. Aptal şey.
Ya dur vurmasana ya, giresene be. Ya dışarı çıkamıyoruz. Evde tiyatro yapalım dedik. Ne yani, şakacıktan kılık değiştirmeye de mi hakkımız yok?
Öyle mi? Hadi yürü.
Ama suç bende he. Babam kılığına girip senin ağzının payını vermedim.
Sen yürü bakayım, sen ne diyorsun sen anneye ha?
Vurmasana be kadın.
Aptal şey. Yürü. Hadi.
Kararlıyım. Bu sefer yapacağım.
Nereye gidiyorsun kız şimdi böyle durup dururken ha?
Sinemaya gidemedim, bari kitap fuarına gideyim diyorum.
Allah Allah. Ay bu sanat ateşi nereden birdenbire bastı böyle seni ha? Sanat yönetmeni misin kız sen? Ay bir sinemaya gidiyor, bir kitap fuarına gidiyor. Ha?
Karışma anne sen ya. Akşamleyin babamdan kitap fuarına gidebilmek için izin aldım, tamam mı?
Hı? Ulan herif zil zurna sarhoştu be. Ne dediğini anlamamıştır bile. Ay kitap fuarı falan kim bilir ne zannetti.
Ben anlamam, tamam mı? Akşamleyin babama sordum. Babacığım yarın kitap fuarına gidebilir miyim? Birkaç kitap alayım dedim. Başını öne eğerek onayladı. Hüp dedi.
Ay o başını öne eğmesi sarhoşluktan böyle kafası yoğurt tabağına düştü. Sızdı kaldı ya.
Ben senin yerinde olsam Sıdıka, bu kapıdan çıkmadan önce söyleyeceğim şeyleri mutlaka dinlerdim.
Neymiş o söyleyeceğin şeyler?
Heh, şöyle. Babanı yıllarca rakı sofralarından toplayan bir kadın olarak diyebilirim ki o çıkardığı hüt sesi hayır demektir.
Aha, sen nereden biliyorsun peki?
Biliyorum çünkü o sesleri ancak ben yorumlayabilirim. Mesela hanım dediğinde hanım bir sade kahve yap da içelim demek. Dediğinde pijamamı getir de giyeyim demek. Dediğinde de rakıyı getirsene biraz daha içelim lan demek.
Peki anne, babamın Associated Press demek istediğinde çıkardığı sesi de gösterebilir misin?
O sana böyle küt diye bir kafa vurduğunda sen onu yorumlarsın Sıdıka. Yani şurada pozitif bilim ışığında babanın çıkardığı sesleri sana yorumluyorum çocuğum.
Peki anneciğim, ben de o zaman gayet net ve anlaşılır kelimelerle ifade ediyorum. Ben kitap fuarına gidiyorum, işte o kadar.
İyi, git Sıdıka. Ama gelirken kelime-i şehadet getir çocuğum. Yani <laughs> baban seni burada gebertir de ya da minibüsten bir durak önce in, orada harakiri yap kendine. Çünkü ev kana bulanabilir.
Şiddetin ne hoş, ne güzel dehşetin anne. Kendimi yuvamda, sıcacık bir mezbahada gibi hissettim anne.
Altı üstü bir fuara gideceğiz dedik, derhal ortalık kan ve barut koktu. Anlaşıldı. Sağ kalabilmem için kitap fuarından sonra silah fuarına ve Beka Vadisi'ne de gitmem gerekiyor.
Gerekmiyor aslında. Yani manyaklaşmazsan uzun yaşarsın Sıdıka. Şurada sobanın başına sıcacık otur işte. Boş zamanlarını değerlendirmek için illaki böyle kitap okumak gerekmiyor değil mi? Ha? Zaten bizim ev hobi fuarı gibi baksana ha? Çiçekler, böcekler, kuşlar, akvaryum, kedi. Kalk lan şuradan.
Çiçekmiş. Gebelik bir tane menekşe var. Geçen gün bir tane açacak oldu. Babam izmarit ezerken paraladı.
Kız çekil şuradan, kapat şunu. Aman. Ev buz gibi oldu zaten. Üf, üşüdüm.
Ya şu evde şu sevgisizlik, bu stres içinde çiçek mi büyür be? Bütün hayvanat stres içinde. Şu balığın böyle cama kafa attığı yetmiyormuş gibi bir de yüzgeçinde sivilce çıkardı. Kuşun bir kez doğru dürüst cik dediğini bile duymadım. Kedinin de adetleri düzensiz.
E canım, çiçeğin dibine çubuk gübre koydum kızım. Kedi de zaten çok yaşlandı. Kuşu da değiştireceğiz Sıdıkacığım.
Ne? Kuşu mu değiştireceksiniz?
Oh, anne mobilya mı zannettiniz ya? Böyle koltuk yüzüne duvar kağıtlarını falan mı değiştiriyorsunuz? Anne, o da bir organizma, tamam mı? O kuşun bile bir canı var.
Ay senin de bir kimliğin var yani Sıdıka ha? Nüfus kağıdının baba hanesinde eşek kadar Zekeriya yazıyor ha? Hatırlatırım yani. Bu mevzu kapanmıştır. Koş kız kapıya bak kimmiş.
Ben geldim.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Annen evde yok mu kız?
İyiydi anne.
Ay hoş geldin Gonca Gülcüm, hoş geldin. Aman geç otur şöyle hadi.
Ayo oturamam, ocakta yemeğim var. Şimdi altını yaktım. Şöyle 2 dakika bir uğrayayım dedim.
Ay vallahi tebrikler Gonca Gül teyze. İstikrarınıza hayran. Yani ne zaman ocağa bir şey koysanız soluğu bizde alıyorsunuz.
Ne yapayım kız, anca öyle vakit bulabiliyorum ha.
<laughs>
<laughs> Hayrola kız, böyle süslenmiş giyinmiş, nereye gidiyorsun sen bakayım ha?
Aman yok canım, kitap fuarına gittiydi de şimdi geldi. Hadi kız çıkar üstündekileri, terleyeceksin evde.
Neyse komşum, hadi ben gideyim, şöyle bir uğradım, fazla kalmayacağım.
Ay olur mu Gonca Gül, her seferinde böyle yapıyorsun yani. Geç şurada iki çift laf edeceğiz ya, otur hadi.
Ha oturamam, ocakta yemeğim var biliyorsun. Kız işin yoksa hadi gelsene bize.
Hı.
Hadi hadi gel.
Nasıl olur ki?
Hadi gel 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 gel. Gel.
Dur bir dakika, dur dur. Sıdıka. Yürü kız mutfağa, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne anne ha?
Kız şu ocağa su koy. Başında otur bekle, su kaynasın tamam mı? Arkamdan çıkarsan bütün ev yanar ona göre. Ben 15 dakikaya kadar dönerim.
Safiye hadi kız, ocakta yemeğim var yanacak hadi.
Tamam tamam. Bana bak, anladın değil mi? Ha? Haşlanacak. Bak gecikirsem makarnayı koy içine sen. Hadi.
Tamam.
Ha. Anladın değil mi kız?
Evet.
Ha.
Canım, canım. Hadi bari sen kurtul bu hapishaneden ha. Hadi gel.
Sıdıka! Kız! Sıdıka! O kuşun kafesinde ne oldu kız? Nerede kuş?
<laughs> Abim yemiştir.
Bana bak, dalga geçme. Ben komşuya giderken o kuş kafesin içindeydi Sıdıka. Cevap ver.
Ya ne bağırıyorsun be? <laughs> Kuş eskidi değiştireceğiz diyen sen değil miydin? Babam götürmüştür belki. Yerine böyle sıfır kuş filan alacaktır ha. Ya da ne bileyim istavritle takas edecektir belki.
Ne yaptın kız kuşa? Ha? Ha?
Ya!
Ha?
Kuşu bozup yastık yaptım anne. Çeyizime kuş tüyü kırlent.
Dalga geçme kız. Akşam baban gelir seni o kafese koy. Sen de duvara asar görürsün gününü o zaman. Ha?
Ha, tamam, biz de kuşla öyle anlaşmıştık zaten. O benim yerime gezip tozacak, ben de kuş gibi kafeste oturacağım böyle. Çek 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 çek. <laughs> Belki kitap fuarındadır şimdi kuş ha. Oradan tiyatroya gider, arkadaşlarıyla kahve içer, konuşur. Şimdiye insan bile olmuştur belki ha.
Çok iyi Sıdıka. Akşam babana da aynen böyle anlatırsın kız. Ha? Pabuç dilli karı. Hı?
Ben bu elin ailesi o kuşu uçunu bunu
Baban diyor ki o kuşu niye saldın? Kitap fuarında bok mu var? Yediğin dayak yetmedi mi?
Yetmedi. Bir tane at çekiyor.
Tamam. Yanlış söylemişim. Kitap fuarında bok mu var? Dayak yemek hoşuna mı gidiyor?
Ya baba ya bak öyle değil aslında.
Hadi hadi su.
Hı. Tamam anladım. Baban diyor ki böyle çekilsin karşımdan, yıkılsın, cevap vermesin diyor.
Safiye.
Hı, buyur Zekeriya.
Pijamamın üstü.
Tamam. Anladım yavrum. Of, öf. Baban diyor ki pijamamın üstünü getirin.
Gecire pijamamın.
Babacığım, babacığım beni duyuyor musun? Baba, baba. Ya bir şey soracaktım da onun için rahatsız ettim.
Ne?
Ya acaba Associated Press diyebilir misin ha?
İşte bak.
Ha? Bak Associated Press bir söylesene.
Tamam. Tamam.
Zekeriya. Zekeriya.
Associated Press.
Ne? Zekeriya! Zekeriya!
O kuşu saldı buraya.
Zekeriya!
Bırak beni. Susma. Susma diyorum kadın. Bırak onu.
Oh, Zekeriya!
Nerede bu kız? Nerede diyorum sana?
Sevgili günlük. Öncelikle bozuk yazı için özür dilerim. Kalemi bıçak tutar gibi tutup yazıyorum bu satırları. Öfkeliyim, stres yüklüyüm. Çeşitli dışarı çıkma eylemleri annesi tarafından engellenmiş bir kızım ben. Zaman zaman ailemden şüphe ediyorum. Üzerimde gizli bir deney yapılıyormuş gibime geliyor ya. Hayatı boyunca evden dışarı çıkmayan bir genç kızın bu yüzden kullanmadığı organları zaman içinde işlevini yitirip körelir mi konulu bir projenin deneyi olma ihtimalim çok yüksek. Günün birinde evrim geçirip yastık olursam hiç şaşırmam. Tabii ben yastık olursam sen de sevgili defterim bir süre sonra kullanılmaya kullanılmaya gazoz kapağına dönüşebilirsin. Bunda gülecek bir şey yok. Olur mu olur. Bak gülme, zaten sinirliyim. Gülme ulan. Ağaç olduğun günleri ne çabuk unuttun. Cevap veremiyorsun tabii yan ürün odun şeysi. Gülme ulan, al sana al.